KARE KOD MEDYA YouTube kanalından herkese merhaba. Bayağı merak ediyordunuz aslında bu videoyu ve sevgili Oğuz Oruç'la birlikte Chidozie Awaziem'i konuşacağız. Beşiktaş'a transferi gündemde olan oyunculardan biri. Kimdir serimiz kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. 10 Haziran'da açılmasını bekliyorduk transfer döneminin ama kulüplerin talebi üzerine bir hafta gecikti. O yüzden belki biraz transferlerin hani resmiyete dökülmesi gecikebiliyor ama sıkıntı yok. 8 Eylül'e kadar tam gaz devam edeceğiz kanalımızda. Süper Lig kulüpleriyle adı geçen ve Süper Lig kulüplerinin transfer ettiği oyuncuları tanıtmaya. Evet, bugünkü konumuzda dediğimiz gibi Awaziem aslında birçok kişinin en azından isim olarak aşina olduğunu söyleyebiliriz bence Awaziem'e. Çünkü hem fotoğrafta da gördüğünüz üzere Rizespor'da kiralık bir sezonu oldu. Onun dışında hani Porto onu o kadar çok yere gönderdi ki bir yerden bir şekilde insanların da yolu kesişiyor aslında ki daha önce de Beşiktaş'ta aslında adı geçen bir oyuncuydu. Onun dışında Trabzonspor'un bir ara onu Porto'dan kiralayacağı konuşuluyordu. Sonrasında transfer olmamıştı. Yani Türkiye'ye aslında en azından yani çok uzak bir isim olmadığını söyleyebiliriz. Son sezonu iyi geçirmiş bu oyuncu. Birazdan daha detaylı da konuşacağız ve aslında hani onu bence Beşiktaş'ın radarına sokan şey de bu son sezon oldu. Transferin maliyetini de değerlendireceğiz. Oyuncunun artılarını eksilerini de konuşacağız. İstersen önce oradan başlayalım abi. Nasıl bir oyuncu Chidozie Awaziem ve Beşiktaş'a neler katar?
Yani tabii ki de zaten bu sezon başına kadar aslında Awaziem'i tanıtırken savunma yetenekleri olan yerden müdahaleleri, kayarak müdahaleleri veya rakibinden top kapma konusunda gayet iyi biri ama genel olarak stoper olarak kademe atlayabilmesi için yaptığı bireysel hata sayısını, pas hatalarını veya top ıskalamalarını azaltıp biraz daha ayağının yere sağlam basması gerekiyor gibi tanımlıyorduk. Bu sezonki Boavista performansıyla da 20-21 sezondaki performansıyla da o seviyeye atladığını, o gelişimi gösterdiğini bize gösterdi Awaziem. Çünkü bireysel hata sayısını neredeyse sıfıra indirdi. Pas hatalarıyla hani çıkma konusunda kendine çok özgüvenli bir kişi olarak sürekli zor pasları deneyen bir stoperdi. Bunların sayısını azalttı. Daha güvenilir oynamaya başladı ve fizik olarak da biraz daha sert bir oyuncu olmaya başladıktan sonra da ayağı yere daha sağlam basan bir stoper haline geldi. Zaten stoper tercihlerinde de çok ciddi farklılaşmalar başladı ve bence bunlar hep olumlu tarafta olan değişimler. Boavista'da Yanında tamamen gençlerden kurulu bir 20 yaşındaki gençlerden kurulu bir stoper hattı vardı. Bir de Adil Rami vardı 35 yaşında ve Adil Rami'nin de zaten Fenerbahçe'deki hali bile artık futbolda ne kadar düştüğünü biliyorken bir de 2 sene sonra da Boavista'daki hali de iyice elden ayaktan çekilmiş ağır vasıta şeklinde bir stoperdi. Hem bu 35 yaşındaki stoper arkadaşını hem de 20 yaşındaki genç ve deneyimsiz arkadaşlarını stoper bölgesinde tamamlayan, toparlayan ve onları savunma yapma konusunda doğru bir pozisyon almasını sağlayan oyuncu haline geldi Awaziem ve bunları yaptıkça da aslında Boavista içerisinde lider karakteri de sağlamış oldu kendisine. Zaten sezon içerisinde de bazı maçlarda kaptanlık pazubandını bile taktı. Çünkü genel Boavista kadrosu zaten bence oyun deneyimi olarak biraz eksik bir takım halindeydi. Bu sezon dediğim gibi savunmada savunmayı toparlayan bir oyuncuydu. Hep arkadaşlarının savunmadaki eksikliklerini, yaptıkları hataları toparlamakla yükümlüydü. Zaten bunları iyi bir şekilde yaptığı sürece de bence kendinden daha çok söz ettirmeye başladı performansıyla ve zaten sezon bittiğinde baktığımızda da bence Awaziem ilk 4 takımı geride bıraktığımızda Porto'sunu, Benfica'sını, Braga'sını ve Sporting'ini bıraktığımızda ligin geri kalan takımlarının en iyi 3 stoperinden biriydi. Boavista'nın sözleşme opsiyonunu kullanarak onu transfer ettiğini açıkladılardı Mayıs'ın ortasında. Ama bazı haberler sırf bunun üzerine devam eden haberler ama bazılarında da diyorlar ki Boavista'nın mali anlamda bazı sıkıntıları var ve düşünülen bonservisten daha ucuz bir maliyetle Beşiktaş getirebilecek dediler. Ben mali konularda tamamen medyada çıkan haberlere göre hani hareket ediyorum. Benim bildiğim bir ekstra bir durum yok. Normalde 5 milyon euroya alınan ve Boavista tarihinin en pahalı transferi olan bir oyuncuydu Awaziem. Beşiktaş'ın elindeki stoperlere göre de farklı bir stoper tanımına uyan bir stoper bence ve hani birazdan da direkt birbirleriyle karşılaştırma olarak da Beşiktaş'ın mevcut stoperleriyle Awaziem'i de karşılaştırırız zaten.
Yani şöyle bir durum var. Ben hani 5 milyon eurodan çok daha aşağı inmeyeceklerine eminim zaten, yani daha yeni ödediler o parayı ama hani 5 milyon euroluk bir bonservis ödense bile ki Beşiktaş'ın bence şu an bir oyuncuya tamam belki hani böyle bir durumda öncelik atıyorum Ghezzal'e bonservis ödemek olur ama ya ne olursa olsun Awaziem gibi bir oyuncuya bence bonservis ödediğinizde maaşı çok yüksek olmayacağı için aslında çok çok yüksek bir maliyette çıkmayacak yani Beşiktaş'a. Baktığın zaman dediğin gibi yine şimdi kıyaslarız Beşiktaş'ın elindeki stoperlerle ama yani evet asıl mevki stoper ama hani sağ bekte çok bir sıkıntı yaşadığında Beşiktaş, çünkü gelecek sezon 3 kulvarda mücadele edecekler. Orayı iyi kötü yedekleyebilir. Ön libero'yu Hani yine çok sıkışıldığında yedekleme şansı var. Aslında hani 3 mevkide size iyi kötü bir alternatif sunuyor. Ve ben hatta hani kalibresinin de özellikle son sezon gösterdiği performansla Beşiktaş'ta 11 oynayabilecek düzeye ulaştığını düşünüyorum kesinlikle. Üstüne üstlük bir de sen de biraz bahsettin. Ben de değinecektim o konuya. Şimdi Boavista bir proje takımı. Çok genç bir takım. Awaziem 24 yaşında aslında hani Adil Rami'nin de durumunu hesaba katarsak savunma liderliği yaptı. Ve 24 yaşındaki bir oyuncunun Portekiz gibi bir ligde takım çok iyi bir sezon geçirmese de böyle bir liderliğe soyunması ve bana göre kişisel anlamda yani Awaziem özelinde konuştuğumuzda bu işin altından da başarıyla kalkması bence çok çok değerli. Zaten onu Şampiyonlar Ligi seviyesinde bir takımın hani ilgilenmesini sağlayacak ve radarını almasını sağlayacak seviyeye getirmesi de gelmesi de bundan kaynaklanıyor diye düşünüyorum. Eldeki stoperlere bakacak olursak bilmiyorum sen ne söylersin ama hani bir kere hepsinden daha atlet bir stoper. Hani o etnik kökeninin de etkisiyle fiziksel özellikleri açısından hani Vida, Wellington, işte hani belki Montero'yu da saymak gerekir bilmiyorum geçen sene forma giydiği için. Bunlardan çok daha atlet bir oyuncu ve oyun kurulumu açısından da hani ön libero özelliklerinin olduğundan da bahsetmiştik. Kötü bir pasör olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Bu anlamda da bence Beşiktaş'ın elindeki oyunculardan aşağı kalır yanı yok en azından. Belki biraz hani tecrübe anlamında ne olursa olsun. Yani ne kadar övsek de işte takıma liderlik etti falan desek de hani bir Vida veya Wellington seviyesinde tecrübeli olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum sen ne dersin?
Ya tabii öyle zaten. Şu ilk önce pasörlükten <clears throat> başlamak istiyorum. Bence konuşmamız gereken önemli noktalardan biri de o. Pasörlük konusunda Boavista takımının sahaya çok iyi yerleştiğini düşünmüyorum ben ve zaten hani birbirlerini rahatlatan, alanları açan oyuncuların olmaması sebebiyle de Awaziem'in pas tercihlerinin de Boavista'da belli bir alan içerisinde sınırlı kaldığını düşünüyorum. Hani ayağı kötü gibi veya pas isabet oranı düşük gibi eleştirilere ben en azından Boavista çapında bakmaları gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş gibi hücumda daha önde oynayan takımlarda, sürekli olarak pas alışverişi yapmak isteyen takımlarda bence Awaziem'in pas istatistikleri de geçen seneye göre ciddi bir gelişim gösterecek. Zaten savunmaya baktığımız zaman Beşiktaş ön bölgede oynamayı seven bir takım. Hücumu, yani rakibini kendi sahasına hapsedip hücum yaparak sürekli olarak rakip ceza sahasının etrafında oynayan bir takımken bu sezon Wellington'dan aldıkları o dönen topları kazanma oranını bence Awaziem'le çok rahat bir şekilde sürdürebilirler ve hatta Awaziem'le bence çok daha onun üzerine çıkabilirler. Çünkü Wellington kadar ağır bir oyuncu da değil zaten. Atletikliği olsun, ilk hızı olsun ve devamlılığı olsun gayet yerinde bir stoper ve Beşiktaş'ın zaten Beşiktaşlı olarak ben yakın zamanda 7-8 sezondur bu kadar hızlı bir stoperle veya bu kadar çevik bir stoperle oynadığını hatırlamıyorum.
Defansta Vida gibi bir artık ikonik bir isim varken Beşiktaş için hem Hırvat milli takımında hem Beşiktaş'ta gösterdiği performanslar ortadayken ben yanına Awaziem'in tercih edilmesini gayet mantıklı buluyorum. Çünkü zaten 3 kulvarlı bir yarış olacak yeni sezonda Beşiktaş için ve yaklaşık 50 maça ortalama çıkacak bir takımın da en az 30 maçında ben Awaziem'in ilk 11 çıkacağını düşünüyorum stoper tandeminde. Ön libero konusunda senin dediğin gibi bence Josef'in arkasında şu anda takımın ön liberosunu yedekleyebilecek en iyi oyuncu da Awaziem. Çünkü Boavista'da geliştiği oyun şekliyle birlikte risksiz, yanındaki arkadaşlarının yerini tahmin edebilen, oyun görüşü nitekim iyileşmiş bir Awaziem. Bence Josef'in yaptığı işi Josef'ten sonra Beşiktaş kadrosu içinde de en iyi yapabilecek isim durumunda.
Katılıyorum. Stoper konusuna dönecek olursak da hani yine solak bir stoper gelmemiş oluyor ama ya bence zaten abi o bölgede şu an Şampiyonlar Ligi faktörüyle Beşiktaş'ın 3 tane en az, hatta hani 3 tane hani 3,5 da olabilir. Yani böyle net 11 oyuncusu, işte hadi bir tane de rotasyon oyuncusu gibi bir stoper tandemi olması gerekiyor bence. Stoper rotasyonu olması gerekiyor. Awaziem bence bu 3 oyuncudan biri kesinlikle olabilir. Vida kalacaksa zaten Vida da onlardan biri olacak. Wellington kalacaksa o da aynı şekilde. Ben de hani güzel bir ekleme olacağını düşünüyorum. Son olarak şöyle finalize edelim istersen videoyu. Hani 5 milyon euro ya diyelim ki Beşiktaş aldı Awaziem'i. Yüksek bir maaştı dediğim gibi ben olacağını zannetmiyorum. Yani çünkü hani 5 milyondan açmamın sebebi de daha yeni 5 milyon ödediler. Ama 5 milyonluk teklif gelirse de bence kabul ederler şu durumda.
5 milyon.
Awaziem de tabii ki bence transfer olmak isteyecektir. Şampiyonlar Ligi faktörü var sonuçta. Sen 5 milyon euroya düşük maaşa Awaziem önüne geldi. Beşiktaş'ın kadrosu zaten hani biliyoruz hepimiz. Alır mısın almaz mısın?
Ya şöyle bir şey var, bana ilk başta çok yüksek gelse de ben artık alırım taraftarıyım. Çünkü 30 yaşının üzerinde bir stopere yıllık 2 milyon eurodan 3 senelik bir sözleşme verdiğinde ve bu adam 33 yaşına geldiğinde nasıl bir performans vereceğini kestiremediğim bir durumdayken ona yapacağın 6 milyon euroluk gibi bir bütçeyi ben Awaziem'e kullanılmasına gayet olumluyum artık. Çünkü bence Türk takımlarının artık böyle transferler yapmaya başlaması gerekiyor. Hani bizim alışkanlığımız olmadığı için belki de bunları konuşuyoruz ama Galatasaray çok daha üst potansiyelde markayı alırken ödediği parayla Beşiktaş'ın da bu sezon hem Şampiyonlar Ligi'ne gidecekken hem de geçen sezon Portekiz gibi birlikte zaten iyi oynayan bir oyuncuyu tekrardan parlatıp belki bu aldığı paranın en az iki katına satma ihtimali varken ben olumsuz değilim. Zaten yani dediğim gibi yıllık 1 milyon euro civarında bir maaş bekliyorum ben de Awaziem için. Belki 900-800'e bile anlaşılabilir. Yani o paralarla alınan adamın sözleşmesinin 4. senesinde mesela tekrardan 1 milyon euro alacak olması benim için çok büyük bir hayal kırıklığı değil. Hani ben ona da bakıyorum. Hani önümüzdeki sezonlara da bakıyorum ama şu an içinde ben direkt sözleşmesi bitmiş bir 25-26 yaşındaki kariyerin altın çağını geçiren bir stoper almadığımız sürece de 32-33 yaşındaki bir sözleşmesi bitmiş stoper yerine bu şekilde hamle yapmasında ben Beşiktaş kulübünden açıkçası çok da yadırgamadım.
Hı hı.
Hatta zaten bu videoyu biz şu an çekiyoruz. Belki bir sene sonra Awaziem'i başka bir takıma satarken Beşiktaş'ın da bu videoyu hatırlatarak böyle bir şeyler konuşmuştu da diyebiliriz. Çünkü o potansiyeli de zaten bize vaat ediyor Awaziem.
Ya kesinlikle zaten hani bir ışık olmasa oyuncu da Porto almaz diyoruz. Hep işte Porto gibi, Shakhtar gibi kulüpler için her zaman bu cümleleri kullanıyoruz. Ve
Ve zaten Sergen Yalçın hani hem geçen sene çok istedi bu adamı, hem bu sene çok istedi ve Sergen Yalçın'ın sözleşmesini uzatma koşuluna anlaşmaya vardıktan sonra bir anda Awaziem transferinde ortaya atılması da bence direkt Sergen Yalçın kaynaklı. Bence Beşiktaş taraftarı geçen sezon Sergen Yalçın'ın yaptığı oyuncu seçimlerinden sonra da bu sezon o kadar karamsar değildir eminim ki.
ya o kredi bence de oluştu. Bir de abi hani Awaziem şu an 24 yaşında, aldın 3-4 sezon oynattın. Yine hani yaşlı bir oyuncu olarak satmayacaksın. Gayet kariyerinin zirve dönemlerinde hani yaş olarak oyuncuyu satışa çıkarmış olacaksın ki hani 5 milyon eurodan belki de daha pahalıya gidecek. Şampiyonlar Ligi faktörüyle iyi bir performans gösterirse işte yani Galatasaray'ın Marcao'yu aldığı yaştan çok farklı değil. Öyle, öyle düşünmek lazım. Hani bence Marcao'nun biraz daha farklı hani olumlu özellikleri var ama Awaziem'in de ona göre yine mesela atletizm gibi özellikleri var. Tabii ki bekleyip göreceğiz. Ben bu transferin hani bu çıkan haberler doğrultusunda konuşuyorum. Gerçekleşeceğini tahmin ediyorum artık. Çünkü hani Türk basınından da yabancı basından da artık hani Awaziem ismi iyiden iyiye dillendirilmeye başladı.
Ben de.
Hatta hani gün içinde de işte bayağı hani Yaz Sabuncuoğlu tarafından falan da iddialı haberler yapıldı. Bekleyip göreceğiz. Zaten resmi bir açıklama olduğu takdirde de belki yine hani Süper Lig değerlendirme videolarımızda ya da Beşiktaş sezon öncesi değerlendirme videosu falan yaparsak çok daha detaylı konuşuruz. Abi ağzına sağlık.
Eyvallah abi.
Dediğim gibi videonun başında da transfer döneminin açılmasına 4 gün var ama biz çoktan zaten mesaiye başladık. İvmemizi de arttıracağız tabii ki transfer dönemi başlayınca ve resmi imzalar ardı ardına gelmeye başlayınca tabii ki. Siz de bunlardan haberdar olmak isterseniz, eğer abone değilseniz kanalımıza abone olabilirsiniz. Ayrıca bizlere de destek olmuş olursunuz. Bildirimleri de açarsanız tabii ki videolardan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.